Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gamer Hakan. Bugün sizinle beraber Murder Mystery oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. Yeni harita gelmiş. Güncelleme olarak da yılbaşı haritası. Yılbaşı güncellemesi gelmiş. Şimdi katili bulursam var ya. Katil hemen ortaya çıkacak. Şerif hemen kendisini ortaya attı. Em- eminim ki Şerif hemen kendisini ortaya attı. Siyahlı kız Şerif'ti. Hoş. Şerif'in beni öldürecek hali var sanırım. Kaç lan? Şerif beni öldürecek halde şu an. Böyle dolabın içinde saklanabilirsiniz. Ve de katil önünüzden geçtiğinde görebilirsiniz. Olamaz, katil kendisini ortaya attı bile. Pro birisi olmalı. Allah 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 Allah. <laughs> Oha! Nasıl bir ölüm şekli bu? Allah! Lan Şerifimiz öldü, haydi eyvallah. Silahı almış. Yo, şerifimiz ölmemiş. Şerifimiz ölmüş, başkası silah almış. Gelme! Hemen kaçmam gerek. Hem de hemen. Katil mi geliyor? Vallahi arkamda, vallahi arkamda. Geliyor lan. Uf. Öldü mü? Yok, ölmemiş. Öldü sandım ya.
Aziz Nikilis. Oyunun yapımcısının adı Nikilis. Ha, Aziz Aziz Nikilis şeye öz, Noel'e özel bir harita yapmış. Katil kazandı. Ha, tamam ekledim. Oyunumuza yeni gelen haritalardan biri bu. En az sanırım üç tane harita geldi oyuna. Hatırlıyorsam önceki yılbaşı şeyinde de üç tane harita gelmişti. Çünkü bu önceki yılbaşı güncellemesiyle aynı. Katil. Ben bu oyuna var ya. Ben bu oyunun telif yerim diye videoda küfür söyleyemiyorum. Yoksa videoda olmasaydım oyuna küfür etmiştim şu an. Telif yemekten korkuyorum. Katilin yanından geçen ben. Ölüm şekli sanki şey filmlerdeki gibi ölmüşüm. Kolum yerde böyle bir ceset gibi ölmüşüm ha. Aa, şey filmlerdeki gibi ölmüşüm ya. Bu ofis açıktı. Niye şimdi kapalı? Ofis açıktı. Yoksa orası başka bir ofis miydi? Çünkü o ofis açıktı sanki. Bu önceki yılbaşı güncel. Şerifimiz. Şerifimiz önceki elle katil olan kişiyle aynı. Suka. Suka. Kim lan?
Bakalım insanların seçtiği harita neymiş? Hangi haritayı seçmişler? üç yüz kişi birden. Şerif. Şerif oldum. Şerif olarak görevimi yapmam gerek. Halkım, katili bulacağıma söz veriyorum. Çok büyük bir söz. Katil o. Katil. Katil kim lan? Gelme. Katil o kız eminim. Katili gördüm vallahi, katil o adam. Nerede lan o adam? Neredesin oğlum? Hadi lan adamsan karşıma çık. Adammış. Adamsa karşıma çıksın lan. Adamsa karşıma çıksın oğlum. Ödümü patlattın. Adamsa karşıma çık. Bak nasıl da kaçıyor. <laughs> İkimiz birden öldük. İkimiz birden öldük lan. <laughs> İkimiz birden öldük. İkimiz aynı anda öldük. <laughs> Şerif günü kurtardı. Orada yenilgi diyor. Burada da Şerif günü kurtardı diyor. <laughs> İkimiz aynı anda öldük. <laughs> Hayatımda gördüğüm en iyi saçma, en, en saçma saçmalık ya. Saçma. <laughs> İkimiz aynı anda öldük. <laughs> Birbirimizi öldürdük resmen. <laughs> Birbirimizi öldürdük. Katil masum geldi. <laughs> İkimiz birden <laughs> öldük. Ne oldu lan? Türk değildir şimdi. Özür dileyeceğim yok. Türk değilsin sen. İnanmıyorum Türk olduğuna. Türklerden özür dilerim ben. Katil şu kız. Vallahi katil şu kız. Bıçağı çektiğini gördüm. Bıçağı çekip kapattı. Bıçağı çekip yeniden cebine koydu. Bıçağı aldı sonra yeniden cebine koydu. Vallahi katil o kız. Vallahi de billahi de katil o kız. Hızlıca hızlıca yaptı.
Yok, katil o kız değilmiş. Benim gözüm yanlış görmüş. Kaçın, katil şu adam. Vallahi katil şu adam. Kaçın, katil o adam. Sen değilsin katil, biliyorum bunu. Hii. Yine bir cinayet. Yine bir cinayet. Bitmeyecek mi bu cinayetler ha? Adamım sen değil misin? Ha, katil başkası. Sadece öldürmüş, kaçmış. Among Us çeksem mi ya? Şu an Among Us'a benzer bir şey oynuyorum. Sadece Şerif var. O da Murder Mystery. Allah! Katili gördüm. Katili gördüm. Katili gördüm. Vallahi katili gördüm. Vallahi de billahi de katili gördüm. Katil şu değil. Katilin öldürdüğünü gördüm de önünde bu adam vardı. Onun yüzünden ka... Ama gözümün önünde birisi öldü. Vallahi gözümün önünde birisi öldü. Katil bizden gizleniyor. Şu kız Şerif. Ben değilim, ben değilim. Yak. Katil şu adam. Vallahi katil şu adam. Katil şu adam vallahi. Beni vurma, beni vurursan sen de ölürsün ha. Umarım Şerif ölür, ölmüş. Ben değilim vallahi ben değilim. Şu adam. <gasps> O adam. Vallahi o adam Şerif'i öldürdü. Şerif'in yanına gitti ve de Şerif öldü. Sen misin lan? Demiştim bu adam. O şınav çekiyorum. Şınav çekiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunda şınav çekiyordum. Şınav çekiyorum. Bir. Şınav çekiyorum resmen. Şınav şınav. <laughs> İkinci saçmalık. Gamer Hakan oyunda şınav çekiyor. <laughs> Bunun bir fotoğrafını çek. Ne yapıyor lan bunlar? <laughs> Süre bitmiş. Şınav çekiyordum resmen. <laughs> Şınav çekiyorum. Şınav çekiyordum ya oyunda. İki oldu. Şınav çekiyordum resmen. Bir el daha oynayayım, sonra videoyu bitiririm artık. Resmen şınav çekiyordum.
Şınav çekiyordum. Ben yakında kaslı olacağım. Ama oyunda şınav çekiyorum resmen. Fıtı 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 fıtı. Ha, yeni harita seçildi. Oy! İyi ki bu elde oynamışım. İyi ki. Burası yeni harita. Ventlerde geziyorum. Ventlerde geziyorum. Gördüm lan seni. Oğlum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Kaç, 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 kaç. Öldürdüm birisini. Birisini öldürdüm. Şimdi Şerif'i bul. Ana cücecim var oyunda. Cücecincim gel hadi. Öl lan pislik. Cücecin orada. Vallahi cücecin orada. Öldüreceğim o cüceyi. Yo, o elftir elf. Gel lan buraya. Oğlum sen hayırdır? Sen hayırdır katile kafa tutuyorsun? Şerif, vallahi şerif. Ben değilim lan. Ben değilim oğlum. Ben değilim vallahi ben değilim. Şerif abla ben değilim katil. Hi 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 hi. Birden arkamdan sıkarsa var ya. Orada birisi dans ediyor. Selamun aleyküm. Allah! Ne? Ama şınav çeker gibi ölmüştüm ha sanki. Evet haklısın. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Böyle Murder Mystery çekmemi istiyorsanız videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarak ilk yorumu siz atabilirsiniz. Bay bay.